Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. Bu videomuzda Borsa İstanbul 120.000 puan üzerinde kalabilecek mi konusunu irdeleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, salgın kaynaklı endişeler son günlerde küresel hisse piyasaları üzerinde bir baskı oluşturuyor. Dün küresel çapta veri akışı oldukça sakin seyrederken hisse piyasalarında dalgalı ve zayıf bir fiyatlanma etkili oldu. Yine ABD vadelilerine baktığımızda orada yatay bir süreç devam ediyor ancak hafif satıcılı bir seyir gözleniyor. Asya piyasalarında genel olarak yeşil bir renk hakim. Avrupa borsalarının güne alıcılı bir açışla başlaması da bir umut oluşturdu. Ancak an itibariyle baktığımızda Avrupa borsalarında da yatay bir süreç olduğunu görüyoruz. Dünden çok farklı değil. Borsa İstanbul'da nasıl bir strateji izlenebilir? Önümüzdeki dönem neler olabilir? Ona bakalım. Dün 120 binin üzerini test etti Borsa İstanbul. Piyasalarda önceki günden gelen ve dün de devam eden zayıflığın etkisi ile kazanımlarını geri vererek günü 118.712'den tamamladı. Endekste kısa vade için takip ettiğimiz Mayıs ayından beri devam eden trend bugün itibariyle 117.300'ler civarında bulunuyor. Kısa vade için bu trend üzerinde kalındığı sürece geri çekilmelere sınırlı düzeltme hareketleri olarak bakmamız gerekiyor. Endekste özellikle 118.500 seviyesini iyi izlememiz gerekiyor. Bunun üzerinde bir kalıcılık sağlarsak tekrardan yukarı yönlü 120.000 seviyesi denenecektir. Yukarı yönlü hareketlerde ise dün görülen en yüksek seviye olan 120.000 ara direnç konumunda iken devamında 2018 başında görülen 121.500 ve bu yıl başında görülen 124.500 hedef olmaya devam edecektir. Ocak ayında tarihi zirveye çıkan Borsa İstanbul salgın etkisi ile Şubat ve Mart'ta sert düştü ve normalleşme adımlarıyla tekrar yükselişe geçti. Salgın sonrası dönemde ilk defa 120.000 puanın üzerini gördük dün itibariyle. İşte önümüzdeki dönem 120.000 puan üzerine çıkacak mıyız? Bu önümüzde duran en önemli soru. İşte 120.000'e geldik. Bundan sonrası çok kuvvetli bir destek gerektiriyor. İşte o destek gelecek mi? Bunu hep birlikte irdeleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, Çin'de yılbaşında ortaya çıkan ve tüm dünyaya yayılan salgın küresel bazda hükümetlerin ve merkez bankalarının trilyonlarca dolarlık önlemlerini beraberinde getirdi. Alınan bütün önlemlere rağmen küresel pay piyasalarında büyük kısmı henüz salgın öncesi seviyelerin uzağında kalırken Borsa İstanbul kayıplarının tamamına yakınını telafi etti. Borsa İstanbul 22 Ocak'ta 124.536 puanla tarihi zirvesini gördükten sonra salgının etkisiyle 2 ayda 81.936 seviyesine kadar geriledi. Endeks bu seviyeden sonra tarihi bir yükseliş rallisine girdi ve burada önemli bir artış kaydetti. Kayıplarının büyük bir kısmını geri aldı.
Değerli arkadaşlar, çok sık soruyorsunuz. Böyle bir piyasada Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik durum, kur üzerindeki basınç ve kurda önümüzdeki süreçte oluşabilecek büyük bir hareketlenme, yine ekonomik verilerdeki mevcut durum ve Türkiye ekonomisinin içerisinde bulunduğu bu makroekonomik koşullar çerçevesinde nasıl oluyor da Türkiye borsası bu kadar yükseliyor ya da dünya borsaları nasıl oluyor da yükseliyor? İşte değerli arkadaşlar, dünya finansal sistemi bu şekilde çalışıyor. Yani biz neyi takip edeceğiz burada? Böyle konumlarda, yani temel analizin işlemediği noktalarda biz trend takibi yapacağız. Evet, bir trend oluştu, yukarı yönlü hareket devam ediyor ve bu yukarı yönlü hareket içerisinde çok sayıda yatırımcı buna katıldı. Avrupa borsaları, ABD borsaları, Asya borsaları yükseliyor. Bizim de borsamız bunlara paralel olarak yükseliyor. Hatta Borsa İstanbul gelişmekte olan ülke borsaları içerisinde iyi bir konumda yer alıyor. Borsa İstanbul'daki yukarı yönlü hareket biraz daha ivmelenmiş durumda. Diğer gelişmekte olan ülke borsalarının çoğundan iyiyiz. İşte bunun da temel nedenlerine geldiğimizde içeride reel faiz -4 seviyelerinde, yani faizin getirisi yok. İkincisi, dolar kuru sabit ve stabil bir şekilde devam ediyor. Dolara ve diğer dövizlere uygulanan faiz çok düşük. Üçüncüsü, altın, dolar ve diğer emtialara %1'lik vergi getirildi. Dördüncüsü, düşük faizler söz konusu ve düşük krediler söz konusu. Ve beşincisi, kamunun borsaya yönelik çok büyük bir desteği söz konusu. Bu yönde açıklamalar var, beyanlar var. Yatırımcılar bu yönde destekleniyor. Yani neredeyse borsanın yukarı yönlü çıkışı devlet tarafından garantilenmiş durumda. Elbette bu garanti resmi olarak söylenmiş değil. Yapılan pratiklerden yola çıkarak bunu söylüyorum. Bu garanti her anda bitebilir. Her an Türkiye ekonomisinde yeni türbülanslar yaşanabilir ve bu şekilde de borsada sert düzeltmede görebiliriz. Burada da dikkatli olmanızı öneriyorum. Yani tüm bu koşullar içerisinde borsaya yeni 400 bin yatırımcı katıldı. İşte bu 400 bin yatırımcının katılması ile beraber borsada yukarı yönlü hareket başladı. Sadece bu yatırımcıların hareketi değil, bankaların burada alımı oldukça güçlü. Yine Merkez Bankası'nın tahvil alımları ile, yine Merkez Bankası'nın parasal genişlemeye gitmesi ile ortaya çıkan sermaye de çeşitli şekillerde borsaya akıyor ve Borsa İstanbul bu şekilde önemli bir mesafe, önemli bir yol kat etti. Bunu neden anlattım? İşte hani tabir yerindeyse büyük resmi görmeniz için değerli arkadaşlar. Yani bir trend var. Trend yukarı yönlü devam ediyor ve bu trendde, yani daha doğrusu tren bir yolculuğa çıkmış, yoluna devam ediyor. İşte bu yolun neresindeyiz onu hep birlikte bakacağız grafiklerimiz üzerinde.
Öncelikle an itibariyle borsalara baktığımızda Borsa İstanbul'un 118.241 seviyesinde olduğunu görüyoruz. Yine Avrupa borsalarında kısmi bir artış söz konusu. Asya borsaları ise yemyeşil olarak duruyor. Asya borsaları günü iyi bir şekilde kapattı. ABD borsaları ise karışık seyrediyor. Yani düne göre çok farklı bir durum yok ABD borsalarında. Değerli arkadaşlar, Borsa İstanbul'u diğer gelişmekte olan ülke borsalarıyla kıyaslayalım. Bu grafiğimizde şu görmüş olduğunuz kırmızı çizgi gelişmekte olan ülke borsalarının ortalamasını veriyor. Görmüş olduğunuz gibi Borsa İstanbul gelişmekte olan ülke borsalarının ortalamasının üzerinde seyrediyor. Yine bizim üzerimizde Güney Kore, Güney Afrika ve Şangay borsası bulunuyor. Özellikle Çin borsasında son günlerde sert yükseliş oldu ve bu yükselişle beraber Çin borsasında görmüş olduğunuz gibi bakın şu bölgede bulunuyordu ve Çin borsası son birkaç günde çok büyük bir prim yaptı. %15'in üzerinde hızlı bir şekilde yükseliş gösterdi. Şangay borsasında yukarı yönlü hareket hız kaybetmeden devam ediyor. Bu diğer Asya borsalarında arkasında sürüklüyor. Yine bizim altımızda görmüş olduğunuz gibi Brezilya borsası bulunuyor ve Meksika borsasında oldukça kötü durumda olduğunu görüyoruz. Yani Borsa İstanbul gelişmekte olan ülke borsalarının ortalamasının üzerinde hareket ediyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi ki bizim borsamızda şu görmüş olduğunuz mavi renk. Borsa İstanbul'u dolar TL kuru ile karşılaştıralım. Bu bir haftalık grafiğimiz. Haftalık grafik içerisinde görmüş olduğunuz gibi Borsa İstanbul şöyle trend doğrultusunda hız kaybetmeden yükselişini sürdürmüş ve sürdürmeye devam ediyor. Dolar TL kuruna baktığımızda dolar TL kurunda da görmüş olduğunuz gibi haftalardır yatay bir süreç içerisinde bulunuyoruz. Yani neredeyse 6.80 ile 6.86 arasında çok sıkışık dar bir bantta dolar TL kuru hareket ediyor. Çok önemli gelişmeler oluyor. Çok önemli dinamikler oluşuyor. Ancak dolar TL kurundaki bu stabil hareket devam ediyor. Bu stabil hareketin devam etmesinin nedeni de kamunun dolar TL kuru üzerindeki etkisinin çok artması ve dolar TL kurunun adeta dışarıya kapatılması etkili oldu. Önümüzdeki süreçte elbette bu durum ne kadar sürdürülebilir onu hep beraber göreceğiz. Değerli arkadaşlar, aylık grafiğimiz var. Bu aylık grafiğimizi ben sürekli sizlerle paylaşıyorum. Neden? İşte tabir yerindeyse o büyük resmi görmeniz için. Ben sürekli şunu söylüyordum sizlere. Ben kanalımızın taban seviyesine geldiğinde alıma geçerim. Bu kanalımızın tavan seviyesine geldiğinde satar çıkarım. Ve burada beklerim değerli arkadaşlar. Tekrar bu belki 5 yıl sürer, belki 3 yıl sürer, önemli değil. Beklerim, tekrar bu kanalın taban seviyesine geldiğinde alıma geçerim. Benim uyguladığım strateji bu. Katılırsınız, katılmazsınız. Ancak görmüş olduğunuz gibi bu 10 yıllardır bu kanal devam ediyor.
Tüm portföyü de borsada kullanmak oldukça riskli. Çünkü uzun yıllar belirli seviyelerde kalabilir. Bu yönüyle de değerli arkadaşlar sepet yapmanız her zaman avantajınıza olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi artık Borsa İstanbul şu kanalın sınır çizgisine, yani tepe noktasına dayanmak üzere, buraya az kalmış durumda. Eğer hızlı hareketini sürdürürse önümüzdeki aylarda bu seviyeye varabilir. Borsa İstanbul'un bu kaderi, bu kanal bir nevi bu kanalın dışına bir türlü çıkamıyor. 10 yıllardır, bakın 10 yıllardır, 2000 yılından beri, ki daha öncesi de var, 2000 yılından beri görmüş olduğunuz gibi bu kanalımız son derece güzel çalışıyor. Yine Borsa İstanbul'a sektörel bazda bakalım. Şu görmüş olduğunuz mavi çizgi Bist 100 endeksi. Görmüş olduğunuz gibi Bist 100 endeksinin üstünde gıda, turizm, tekstil, sanayi ve hizmet sektörü bulunuyor. Bu sektörlerde görmüş olduğunuz gibi Borsa İstanbul'un ortalamasının üzerinde bulunuyor. Yani BIST 100'ün üstünde bulunuyor. Yine BIST 30'a baktığımızda görmüş olduğunuz gibi BIST 30 BIST 100'den uzaklaşmış durumda. Bunu aşağı çeken temel faktör bankacılık sektörünün görmüş olduğunuz gibi oldukça aşağıda seyretmesi ve yine ulaşım sektörü de burada önemli bir faktör. Ne yapıyor? BIST 30 endeksinin, yani borsadaki ilk 30 endeksi aşağıya çekiyor. Özellikle bankacılık sektörü burada önemli bir pay oluşturuyor. Buna bağlı olarak da BIST 30 endeksi BIST 100 endeksinin altında seyrediyor. Yine bir haftalık grafik üzerinde bakıyoruz. Bunu sizlerle sık sık yine paylaşıyorum. Haftalık bazda da şu kanal içerisindeki hareket devam ediyor. Bu kanalımızın üst sınırında 105.000 seviyesi, 124.000 seviyesi görmüş olduğunuz gibi önemli direnç olarak çalışmış. Temmuz ayı içerisinde 120 binli seviyelere gelebiliriz demiştim ve erken bir şekilde buraya geldik. Görmüş olduğunuz gibi bu yükselen trend çizgisi dahilindeki hareket devam ederse önümüzdeki süreç Eylül'ün 14'ü itibariyle 136.534 seviyesine ulaşabiliriz. Şu bölgeye ulaşabiliriz. Yani borsa 120.000 seviyesini yukarı doğru aşıp burada bir kalıcılık gösterirse hedef 136.534 seviyesi olacaktır. Artık 136.534 seviyesinden sonra çok önemli hikayelere ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Buranın üzerinde seyretmesi için özellikle Türkiye'ye yabancı sermaye girişinin hızlanması gerekiyor. Yabancı sermaye girişi Türkiye'ye akmadığı sürece Borsa İstanbul'un bu 136.000 seviyesi üzerinde, yani o söylenen 150 binli seviyelere gitmesi oldukça zor görünüyor. Ve yabancı payı geçen hafta itibariyle ilk defa %50'nin altına düştü ve borsamız tırnak içinde önemli oranda milli bir borsaya dönüşmüş durumda.
Yine bir haftalık grafiğimiz üzerinde görmüş olduğunuz gibi şöyle bir trend çizgisi oluşturmuştuk. Bu trend çizgisi 47.000 zirvesi, 58.000 zirvesi, 93.000 zirvesi, 121.000 zirvesi birleştirilerek elde edilmişti. Ve buradan sonraki hedef eğer tekrar bu trend çizgimize doğru bir hareket oluşursa, ki bu hareketin bu şekilde oluştuğunu görüyoruz. Haftalık grafikte 136.000 seviyesi demiştik. Burayı da aşıp 138.000 seviyesine önümüzdeki süreçte dayanabilir ki bunun da tarihine baktığımızda Eylül'ün 28'i itibariyle gözüküyor değerli arkadaşlar yapmış olduğum çalışmada. Bir günlük grafik üzerinde bakalım, burada önemli seviyelerimiz var. Görmüş olduğunuz gibi bu kanal içerisindeki hareket devam ediyor. Kanalımızın dışına çıktı, hatta burada günlük kapanış da yaptı. Ancak tekrar görmüş olduğunuz gibi bu kanalımızın üst bandı içerisinde bulunuyoruz. Bu kanalımızın destek seviyesine baktığımızda 116.184 seviyesi kanalımızın hem orta band destek seviyesi oluyor hem de önemli bir Fibonacci desteğimiz oluyor. Bu 116.000 seviyesi çok çok önemli. Onun üzerinde 117.000 seviyesi bulunuyor. Yine değerli arkadaşlar, eğer 118.155 seviyesi üzerinde kalırsak hedefimiz 120.000 seviyesi olacaktır. 120.000 seviyesinin üzerinde kalıcılık oluşursa, ki özellikle 120.962 seviyesi üzerinde kalıcılık oluşursa önümüzdeki hedef daha önceki zirve olan 124.000 seviyesi olacaktır. Benim tahminim önümüzdeki süreçte 120.000 seviyelerin aşılacağı yönünde. İşte bunun da temel nedeni hem dünyada hem de Türkiye'de faizlerin sıfır seviyesinde olması, hatta Türkiye'deki reel faizlerin getirisinin -4 seviyesinde olması burada yatırımcıyı zorunlu olarak, özellikle sadece küçük yatırımcı değil diğer yatırımcıları da önemli ölçüde borsaya yönlendiriyor. Her ne kadar yabancı girişi olmasa da borsaya yerlilerin büyük bir katkısı söz konusu. Yerliler buraya kadar getirdi. Tahminim bu 120.000 seviyesinin üzerine de taşınabilir önümüzdeki süreçte. Çok önemli olaylar olmazsa, özellikle bu salgınla ilgili çok büyük bir belirsizlik oluşmazsa, ki tahminim Eylül-Ekim aylarına kadar bu şekilde bir türbülans olmayacaktır. Bundan dolayı da borsaların devam etmesini düşünüyorum. Özellikle Asya borsaları yükseliyor. Yine ABD borsaları her şeye rağmen yükselişine devam ediyor. Avrupa borsaları yine yükselişine devam ediyor. Değerli arkadaşlar, sizler için daha çok ve nitelikli içerik üretmemiz için katıl butonuna basarak bizlere destek olabilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Ayrıca kanalımıza abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Değerli arkadaşlar, portföyünüzü çeşitlendirmek, geleceğinize yatırım yapmak, teknolojinin getirisinden faydalanmak için kripto para borsasında yatırım yaparak Bitcoin, Ethereum alabilirsiniz. Ayrıca %1 vergi ve banka makası olmadan ABD dolarına bağlı sabit coin olan kripto para Tether'ı da alabilirsiniz. Burada uygun komisyon oranları mevcut. Ben kendim bitlo.com'u kullanıyorum. Aşağıda referans linkim var. Oradan kayıt olup hemen işlem yapabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Değerli arkadaşlar, bizi Twitter üzerinde de takip edebilirsiniz. Burada anlık gelişmeleri ve önemli grafik çalışmalarını paylaşıyorum. Takipte kalmanız faydanıza olacaktır. Yine Instagram'ı da aktif olarak kullanıyorum. Çünkü sizler de sık sık Instagram'a bakıyorsunuz. Sürekli elinizin altında. Bu yönüyle değerli arkadaşlar, Instagram'da da takipte kalmanız faydanıza olacaktır.